Bu hangi hamburgeri marulu yoktur? Dikkatlice bakın. Eğer bildiysen, cevabı yorumlarda bırakın. Tamam, ikinci soruya geçelim. Eğer sen zeki biri ise, videoyu sonuna kadar izle. Bu sayıya tahmin et. Tamamdır. Üç numaralı soru. İlk ikisini doğru yaptıysan ekrana iki kez dokun ki bileyim. Şimdi yorum düğmesine basılı tutun ve bir emoji seçin. Eminim bunu seçmişsindir değil mi? Takip et tuşuna bastığında profil resmimin dans etmeyi başlandığını biliyor muydun? 4 numaralı soru. Paylaşa ve ardından daha fazlaya bastığınızda karşınıza çıkan ikinci kişi kim? Eğer okul arkadaşıysa üzgünüm ama sen yoksun. Tamam son soru. İnsanların sadece yüzde biri bunu doğru bilebilir. Sayıyı tahmin edin. Doğru cevabı yorumlara bırakın. Ve gelecekteki daha eğlence, sınavlar için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.